Olayla merhaba. Bugün size prensesliğin kurallarını anlatacağım. Birinci kural. Prensesler asla ama asla kabuklu yiyecekler yemezler. Yani kabuklu deniz ürünleri. Çünkü içinde zehirli maddeler olabilir. O yüzden çoğunlukla hatta hiç yemezler. Ayrıca prensesler haftada en az iki gün güzellik salonuna gitmeliler. Ve onlar gittiklerinde bütün pencereler ve kapılar kapanır. Onlar çıktıktan sonra açılır. Çünkü onların saç modellerini kopya çekmesin insanlar diye. Öbür kural ise her zaman ten rengi ya da şeffaf ojeler sürmek zorundalardır. Renkli ya da simli ojeler asla süremezler. Çünkü prensesin kuralı bunda çok ama çok önemlidir. Şimdi size şapka ile ilgili kurallardan bahsedeceğim. Saat akşam altıya kadar olan bütün davetlerde ana kraliçeler ve prensesler şapka takmalıdır. altıdan sonraki davetlerde taç takmalılardır. Ama sadece bunu ana kraliçe ve evlenmiş olan prensesler takabilir. Evlenmemiş olan prenseslerse taç takamazlar ve elbiseleri asla ama asla diz üzerine çıkamaz. Her zaman diz altında olmalıdır. Ve gittiği ortamlarda ana kraliçenin yani çok ama çok göz alıcı renklerde elbisesi olmalıdır. Çünkü onu ortamda fark etmelilerdir. Size asla ama asla değişmeyecek bir kuraldan bahsedeceğim. Kraliyet ailesindeki insanlar hep beraber, yani ailece asla aynı uçağa binemezler. Çünkü uçak düşerse hep beraber ölmesinler diye asla ama asla binemezler. Arkalarında en az üç ya da iki kişi bırakmak zorundalar. Size şimdi kraliyet ailesinin birkaç yemek kurallarını söyleyeceğim. Ana kraliçe yemeğe başladığı anda başlamak zorundasınız ve yemeği bitirdiği anda bitirmek zorundasınız. Şimdi çay içtiğimi zannetmeyin. Size çok ama çok acayip ve biraz da eğlenceli bir kuraldan bahsedeceğim. Prensesler çay partilerinde fincanı hep böyle tutmak zorundalardır. Ve böyle içip böyle koyarlar. Ve bir kraliyet ailesinde yemek yiyeceksiniz.
Patates, makarna ve pilav yiyemezsiniz. Çünkü kraliçe bu yemekleri sevmiyordur. Çok acayip değil mi? Bu da Kraliçe Victoria'dan gelen bir kural. Gelin çiçeklerinde özellikle Mersin çiçeği olmak zorunda. Başka hiçbir çiçek olamaz. Şimdi size benim en çok sevdiğim kuraldan bahsedeceğim. Kraliçe ile selamlaşırken bütün erkekler başlarını eğmek zorundalardır. Ve asla bir kraliçe ile eldivensiz tokalaşamazsınız. Kraliçenin eldiveni olmak zorundadır. Kraliyet ailesindeki erkek küçük çocuklar neden hep şort giyiyor? Neden pantolon giymiyorlar? Çünkü bu bir kural. sekiz yaşına kadar kışın olsa bile şort giymek zorundalar. Bunun gibi daha bir sürü kuralı var. Kot pantolon giyemezler. Yas dışında siyah elbise giyemezler, oy kullanamazlar, Monopoly bile oynayamazlar. Ama ben yine de prenses olacağım. Sizleri çok seviyorum.